Türkiye Futbol Federasyonu 2. Lig Beyaz Grup'ta mücadele eden anaGold 24 Erzincanspor, ligin son haftasında kendi sahasında karşılaşacağı Ankara Spor karşılaşması öncesi gazetecilerle bir araya gelerek hedeflerini açıkladı. Kulüp Başkanı Hüseyin Akpınar ve Teknik Direktör Ahmet Yıldırım takımın son durumu hakkında basına bilgi verdi. Cumartesi günü oynanacak Ankara Spor maçını kazanarak play-off'a çıkmayı hedeflediklerini söyledi.
Hedef doğrultusunda ilerliyoruz. Bununla da bir maç kaldı sadece. Hem kulübümüzü hem şehrimizi hem taraftarlarımızı sevindirebilme adına playoff'a Ankara Spor'la oynayacağız. Berabere bittiği takdirde ikimiz de playoff'a kalmış oluyoruz. Playoff maçında kimin oynayacağımızı maalesef biz seçemiyoruz ama sonucunda playoff'a kalmak o hedef doğrultusunda çok önemliydi. Bunu da başardığımızı düşünüyorum. Son maç olmasına rağmen iyi bir ortam oluştu. Başkanımız ve yönetimimizin sayesinde de takım içerisinde arkadaşlık, birliktelik, saha içerisindeki birliktelik çok iyi olmaya başladı. Bu da konulan hedefe ulaşmakta aslında zor gibi gözüküyordu ama kolaylaştırdı. O yüzden hedefimiz playoff'a kalmak. Şu anda inşallah cumartesi playoff'a kaldıktan sonra yeni bir hedef belirlemek. Potansiyel çok yüksek, çok var takımda. İnşallah bunu daha farklı şeylerle sonuçlandırırız. Şampiyon oluruz. Bir sene önce playoff'tan çıkan bir takımı tekrar playoff'ta şampiyon yaparak hepimiz mutlu oluruz.
İnşallah. İnşallah biz playoff'a kaldığımız zaman, cumartesi inşallah netleştirdiğimiz zaman playoff'tan şampiyonluğun en büyük adayı Erzincanspor'dur. Bunu iyi kötü rakiplerimizle de arada görüşüyoruz, konuşuyoruz. Erzincanspor'un kalitesi ortada. Erzincanspor'un geçen sene playoff'tan evet döndük ama bu sene biz playoff'tan çıkacağız diye düşünüyorum. Ekibimizle beraber düşünüyoruz. Biz inandık çünkü. Sadece yani bir eksiğimiz var mı deseniz eğer, bizim sadece takıma güvensinler, takımı desteklesinler. Bu şehrin takımı. Yani biz inandığımız zaman yapamayacağımız hiçbir şey yok. Ahmet Hoca'yla da istişare ediyoruz, konuşuyoruz. Takım oyuncularıyla da istişare ediyoruz, konuşuyoruz. Yani kalite olarak Ahmet Hocam tabii daha iyi bilir ama daha çok çalışmıştır, daha tecrübeli her konuda. Yani bu takımın birinci lige çıkmaması için hiçbir engel yok. Erzincanspor'un en büyük arzusu yıllardır, Erzincan'ın en büyük arzusu Birinci ligde bir takım olması, her şey müsait, tesislerimiz müsait, stadımız müsait, şehir müsait, takımın kalitesi müsait. Biz sadece mücadelemizi ortaya koyacağız. Yani oynadığımız takımlar belliydi. Çorum'la biz burada 1-0 yenildik ama Çorum'daki verdiğimiz mücadele cidden takdire şayandı diye düşünüyorum ben açıkçası. Çorum şampiyon oldu. Buradan da tebrik ediyoruz. Birinci lige de çıktılar. İnşallah bize de nasip olur. Yani aslında kısa da bir süre var. Yani biz cumartesi maçı yaptıktan sonra hemen playoff maçlarımız var. Biz Ankara maçında 3 puan istiyoruz. Neden? Sıralamamızı açıkçası etkileyecek. Aşağıdaki maçlar da tabii önemli. Sıralamamızı etkilerse biz ev sahibi avantajıyla playoff'a gitmek istiyoruz. Tabii cumartesi günü bütün taraftarımızı da bekliyoruz biz. Çünkü geçen biz 8.000 kişiyi oynadık. Yani çocuklar da çok coşkulu oynadılar. Yani o 12 numaranın biz varlığını hissediyoruz açıkçası. Yani bağırınca ya da isteyince bu takımın yapamayacağı hiçbir şey yok.